Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, evet arkadaşlar, tekrardan daha önce de oynadığımız bir korku oyununa karşınızda. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bu Ice Scream oynayalım. Ben bunu daha önce oynamıştık ama hatta ya, bilirsiniz belki, hatırlarsınız. Ice Scream'i tekrar oynamak istedim. Bir bakayım, tekrardan oynamaya çabalamak istedim. Bir an aklıma ne çeksem ne çeksem, bir de korku oyunu düşünüyordum. Bir de akşam, yani akşam bir de çekiyorum ya. Bir de bir korku oyunu çekmek istedim arkadaşlar. Ice Scream aklıma geldi. Bu da müzikle sonunda full yaptım ama seslerde bir dakika. Şöyle bir tık kıssak olabilir, neyse. Play diyerek başlayalım. Şimdi ve arkadaşlar, video izledikten sonra beni like atmayı, kanalına severseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi biz bu oyunu zaten daha önce de oynamıştık ama oyunun mantığını anlamamıştım. Ya ben hala bilmiyorum oyunun mantığını. Bir tane dondurmacı var tek bildiğim. Adı Rod'du galiba. Ondan kaçmaya çalışıyoruz falan böyle. Ghost var, Normal var, Hard var. Lan Hard'da girmeyecektim. Hard'da mı girdim ben? Bir dakika. Abi ayarlar butonu niye silindi? Abi pencereyi tamam açayım da abi ben yanlışlıkla, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Zorluğumuz biz herhalde şeyde girdik. Leave the game diyelim. Yani. Abi hayır ya. Arkadaşlar şey yapayım derken hard'da girmiş. Biz normalde mi? Ya da hard'da mı oynasak la? Hard'da girdik daha demin ama. Lan. Bu arada hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Sürekli balgam falan geldiği için konuşmakta zorlanıyorum. Bayağı sabah çektiğim videoda öyle bir zorluk yoktu ama yine hastaydım ama zaten aynı gün çekiyorum. Bugün işte Valencia Comic Con final videosu geldi. Bir de Engin Star Wars yeni videosu geldi. Aynı gün çekiyorum ama işte kötüyüm. Neyse. Şimdi Hard'da mı normal Extreme'de oynamam. Extreme imkansız olun, bir de Darker falan diyor. Ne yapalım ne yapalım, çok kararsız kaldım ya. Gerçekten normal mi zor mu? Normal mi zor mu? Normal mi zor mu? Zor da oynayalım ya. Tamam ya, daha demin zorda gittik zaten de neyse. Ama bilinçsiz girmiştim o zaman. Ne diyor? Şimdi camı aç diyor değil mi? Aynen, camı aç diyor. Şimdi burada doğdu. Burayı tekrar izleyelim, biz izlemiştik o zaman ama tekrar izleyelim. Burada da bizim bu bir tane herhalde bu bizim arkadaşımız. Salak mahalleden geri zekalı ayı şişko. Ya şu tipte bir adamdan dondurma alır mısın? Allah'ını seversen bak kafası yarılmış zaten, geri zekalı ya. Ya kimse kusura bakmasın ama bu çocuk hak etti bunu ama yani. Mal ya. Neyse arkadaşlar, bizi de gördü. Bizimki saklandı ama şu anda kapandı. Şimdi bizim aşağı inmemiz lazım. Bu arada lan sürekli burnumu çekip çekip duruyorum. Drawer. Buralar açılmıyor mu oğlum? Önceden sanki buralar açılıyordu. Buralar bak açılmıyor hale getirmiş. Önceden oralar açılıyordu bak, yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada hassasiyet falan ayarlar da yapabiliriz. Sesleri bir tık daha. Heh.
Şöyle iyi gibi. Joystick falan diyor. Kamera tamam ya. Şu anda ayarlı iyi. Şu anda hassasiyet öyle çok zorlamıyor beni. İyi yani. Şimdi iple buradan iniyorduk değil mi? Aşağı inmeden zaten gelmiyor çakal. Nerede bu? Neredesin lan? Aa yok. Ha hatırladım. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Şuraya girmemiz lazım ilk önce, bir dakika. Oraya girmeden gelmiyordu o, doğru. Bak. İçinde yoktun sen. Gerçi arabanın önünde de olabilir. Yok, arabanın önünde de baktım. O anda yok yani. Silinmiş oluyor. Boş boş konuşuyor şimdi. Yürü git lan. Ne dediği de anlaşılmıyor ki. Özür dilerim. Evet şimdi bir şey düşündüm. Evet şimdi. Bir şey düşürdü. O haritaydı galiba. Al şunu. Allah! Abi bu beni yakalar mı? Neredesin lan? Kaldı orada. Avradı ne diyeyim? Aa! Arkadaşlar dur geliyor. Ağzını kırdım çocuğu. Dur, dur, dur. Abi dur. Sakince konuşabiliriz. Her şeyi anlaşabiliriz. Ananı avradını geliyor lan. Oğlum çok kötü geliyor. Hadi. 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 Ne oldu lan? Neredesin lan? Allah. Arkadaşlar kafeteryaya gideceğim. Bilmiyorum o anda bir oğlum heyecandan heyecandan bir yere tıkladım vallahi. Allah oğlum gelecek diye korktum lan. Aa bu oyunu oynamayalı uzun zaman oldu. Birkaç bayağı bir aylar oldu yani. Ve geldik. Açtık. Şimdi bu terbiyesi şu taraftaydı galiba. Burada değildi değil mi? Aynen o burada değildi. Diğer tarafta başlıyor. Abi ama oyunda bir yerde kilitleniyoruz ya. Ne yapmamız gerektiğini de bilmiyorum ki ben. Ananı avradını satayım. Sen nereden geldin? Oğlum nereden geldi bu? Yürü git lan. Avradına. Avradına. Ananın. Ananın. Avradını. Oğlum kapının üstüne çıktı. Hayır. Ölüyorum. Abi. Bir dakika oyunu durdur ya. Müziği bir tık şöyle kısayım. Tamam gidiyor. Git lan. Oğlum bu şuraya çıktı lan daha demin. Aa, ben de çıkabiliyorum ama buraya o da çıkabildiği için esprisi kalmıyor. Ananın geliyor. Oğlum manyak mıdır nedir bu da ya? Yürü git lan. Gel buraya gel buraya gel.
Gel gel. Gel ben bunun dikkatini dağıtayım, şu tarafa geçeyim. Tamam. Güzel arkadaşlar, tamam atlattık bunu. Şuradan videodan çıkalım. Buradan gelebilir ki o ya. Abi burayı açamıyoruz. Şimdi ne yapmam gerekiyor abi ya? Dur saklanma da. Anlamadım ki arkadaş. Nerede lan bu? Ha? Ananı. Geliyor. Geri zekalı. Geri zekalı. Gel lan gel, ben sana fake atarım ki. Gel gel. Anam. Anam. Anam kaç. Aa, kapıyı da üstüne kapatırım. Aa, bu kapıyı da üstüne kapatırım. Sonra ben burada kaçarım arkadaşlar. Geliyor mu lan? Abi şimdi parkinge gideceğim. Oğlum her yerde buluyor adam beni. Her yerde. Tamam gidiyoruz. Evet geldik. Evet şimdi ne yapacağız abi? Bir dakika arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Balgam geldi de bayağı, neyse devam ediyoruz. Şimdi. Arkadaşlar daha demin videoyu kestiğimde bu salan sesini duydum. Ve hiçbir hoş ses değildi yani, böyle kükrüyor da falan özürlü. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ya şu kapıyı, arabayı ver ya, hep kapalı zaten. Burada kapalı. Çok stresliyim ya. Soktuğumun çocuğunun sesi geliyor. Abi. Bu video çok garip bir video oldu ya. Hastayım ya bir de. Çıkalım bakalım. Oğlum joystick uçuyor lan. Abi ne diyor bu çocukları kurtaramam. Bu arada arkadaşlar çok fazla konuşamıyorum fark ettiyseniz. Vallahi yani durumum yok, öyle söyleyeyim. Hani kusura bakmayın. Videoda ama dedim ya size videoda çekeceğim dediğim için çekmem gerekirdi.
Sabahtan hastaydım aslında ya. Hasta değildim. Boğazım falan ağrıyordu. Sabah iyiydim ama sabah böyle video çekerken falan hiç zorlanmadıydım. Ananı avradını. Bu gidiyor, tamam. Bu gitsin arkadaşlar. Şuradan eğilip geçemiyorum değil mi ya? Ama şu anda çok zorlanıyorum yani. Aa, bu tarafa geçebildim lan. Ama içine giremedim ki zaten. Diğer tarafa geçebiliyoruz da. Aa, buradan bir kapı var. Ne yapmam gerekiyor abi, anlamadım ki. Ananı avradını. Kaç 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 kaç. Sen bana yetişemiyorsun ki zaten yani. Salak. Salak. Kapıyı da açtım. Kal lan sen orada. Geliyor lan, geliyor lan, geliyor. Lan geliyor geliyor. Geliyor, dur geliyor. Avradını edeyim, dur geliyor. Allah. Abi ölüyoruz. Geldi. Gel lan buraya köpek. İt oğlu it, gel buraya. Yok gelmiyor, tamam kapatı. Nerede lan bu? Şurada mı? Aha. Ne yapıyorsun lan? Aaaa! Geliyor geliyor, yapma abi abi abi, vallahi yapmadım abi, bir daha yapmayacağım. Geldi. Geldi geldi geldi. Abi öldüm ya. Geldim. Öldüm ya. Nasıl ya? Reklam mı izle diyor. Abi reklam izle demiyordu bize oynadığımız zaman da. Ana oğlum reklam izledim. 3 hakkımız falan vardı sanki biz. O 3 haktan sonra ölüyorduk biz, öyle bir şey vardı. Niye böyle bir şey oldu? Abi reklam diyor ya. Aman arkadaşlar neyse videoyu bitirelim. Abi niye böyle oldu? Give up diyor. Bir saniye diyor, bir şey söylüyor. Anlamadım ki, reklam izleyerek abi bu neymiş ya? Kısa bir reklam izle diyor. Kısa dediğinde 30 saniye bir dakika sokacak yani. Don't give up diyor. Abi bu oyunu bozmuşlar ama ya. Arkadaşlar bu oyun önce şeydi ya mesela bilmiyorum, zorluk arttıkça yüksekte hak da azalıyordu. Öyle bir şey vardı. Öyle hani bilmiyorum, öyle bir şey hatırlıyorum ben. Ölüyorduk. Yani bizi bir yere kaçırıyordu. Oradan kurtuluyorduk falan, böyle kaçıra kaçıra en sonunda bizi gömüyordu. Abi o sistem gitmiş tamamen. Yerine o bu berbat sistem getirmişler. Olmadı ya. Aslında bu daha iyi bir şey ya. Reklam izliyorsunuz, ölümsüz gibi bir şey oluyorsunuz da abi. Ne bileyim ya. Oyunun sistemini bozmuşlar. Neyse arkadaşlar. O zaman videoyu bitirelim. Güzel videoydu. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı kanalda severseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.